Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı. Bugün daha yürüyüşe çıkmadım. Evden bir canlı yayın patlatayım istedim. Canlı yayınlar bu arada bayağı popüler oldu. Ben de müptela oldum Instagram'da. Bugünkü konuşmak istediğim konu aslında hepimizin çok fazla zamanı var bugün. Bu aralar önümüzdeki haftalarda da büyük ihtimalle öyle olacağı görünüyor. Önümüzdeki üç dört, bir ay, iki ay. Bu haftalar içerisinde birçok insanın televizyon başında, Netflix başında ya da işte YouTube'da ya da TikTok'ta gereksiz videolarla ya da gereksiz bir şekilde zamanını harcadığını gördüm. Görüyorum en azından. Aldığım geri bildirimler bu yana. Ben kendimce daha çok eğitim odaklı gidiyorum ve bu zamanımı, bu boş dilimimi aslında kişisel ve profesyonel gelişim anlamında kendimi uzun zamandır ertelediğim ve satın aldığım bazı eğitimlerle alakalı bu eğitimleri almaya, yoğun bir şekilde almaya başladım. Hatta dün e, akşam itibariyle yaklaşık iki bin beş yüz T L civarı, yani dolar bazında tam olarak, yani T L bazında tam olarak ne yaptığını bilmiyorum ama e, dijital pazarlama ve e, online gelir oluşturma ile alakalı bir eğitim satın aldım. yirmi bir günlük bir pratik eğitim. Ve bu e, pratik eğitim olmasındaki en büyük sebep, e, yani pratik eğitimi tercih etmemdeki en büyük sebep şu: e, çoğumuzun elinin altında YouTube gibi bir veli nimet var aslında. YouTube Üniversitesi diyorum ben buna. Tamamıyla nasıl kullandığımıza bağlı olarak aslında. Çünkü bazılarımız müzik izliyor, bazılarımız film izliyor, bazılarımız fragman ve işte kedi köpek videoları falan izliyoruz ya da işte koronavirüsüyle alakalı komik videolar izliyoruz ama e, ben daha çok YouTube e, kişisel ve profesyonel gelişim anlamında kullanıyorum ve YouTube'da aslında yığınla bilgi var ama e, özel eğitimlere harcadığım ya da özel eğitimlere yatırımı neden yapıyorum ve özellikle pratik eğitimlere neden yatırım yapıyorum? E, uzun zamandır eğitim önündeyim ve şunu görüyorum. Birçok insan alıyor. E, işte bir motivasyon, bir parlama, bir e, wow artık dünyayı ters çevirebilirim e, diyerek böyle sahaya çıkıyoruz. İşte otellerde ya da işte özel eğitimlerde genelde böyle bir eylemimiz olabiliyor ama dışarıya çıktıktan sonra yetmiş iki saat içerisinde bu motivasyonumuz eriyip gidebiliyor. Dolayısıyla motivasyon pek işe yaramıyor. Bunu yani kendim de söyleyebilirim. Yani sizi içeriden ciddi yeterince nedenleriniz yoksa motivasyon yetmiş iki saat sürüyor arkadaşlar. Acı gerçek bu. Motivasyonla bir yere kadar gidemezsiniz. Dolayısıyla burada bir beceri kazanma söz konusu, beceri kazandırma söz konusu. Hem kendi eğitimlerimde hem de katıldığım eğitimlerde daha çok pratik eğitimlere yönelik ve uzun vadeli eğitimlere yatırım yapmayı ve ciddi anlamda yatırım yapmayı göze alıyorum. Ve bu dönemi de bu şekilde değerlendireceğim. yirmi bir günün aslında bir işte yirmi bir gün, doksan gün kavramları var eğitimde, biliyorsunuzdur.
yirmi günde aslında belirli bir e, yetenek kazanırsınız, belirli bir alışkanlık kazanırsınız. doksan günde bu yeteneğe ve beceriye dönüşür ve bir süre sonra yaşam tarzı haline gelir. Ama iki günlük, üç günlük e, kısa kısa eğitimler genelde e, teori e, olarak kalır. Motivasyon da bir süre sonra kaybolup gideceği için ne yazık ki bu bilgiyi çok fazla hayatınıza entegre edemeyeceksiniz. Dolayısıyla bugünlerde katılabileceğiniz e, online eğitimler varsa bunların daha çok pratik eğitimler olduğuna mutlaka dikkat edin. E, yüksek ihtimalle önümüzdeki hafta bir hızlı okuma eğitimine katılacağım ve altmış üç günlük bir eğitim. Bu altmış üç günden kasıt yine aslında yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, üç tane yirmi bir günlük periyotlardan oluşan ve bir beceri kazandıran, yani hayat boyu hızlı okuyabilecek bir kapasiteye gelmekle alakalı. Çünkü daha önce de, de daha önce de aldığım işte hızlı okuma kursu aldım ama sadece almakla kalmadım. İşte oradaki uygulamaları pek fazla uygulamadım. Yani pratikte teoriyi aldım ama pratikte uygulayamadığım için çok da faydasını göremedim. Dolayısıyla bu zamanınızı bence televizyondan çok uzak, özellikle sosyal medyalardan da bence çok uzak durun. Çünkü bu dönemi gerçekten kişisel ve profesyonel gelişim anlamında muazzam bir şekilde geç, geçiştirebilirsiniz. Muazzam bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben kendi adıma her gün en az ortalama bir, bir saat kitap okuyorum. Spor egzersizlerimi yapıyorum. Sağlıklı bir şekilde beslenmeme devam edebiliyorum ve bu zamanımı daha iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Ve krizi nasıl fırsata dönüştürebileceğimi, nasıl dönüştürebileceğimle alakalı odak çalışmasındayım. Size de aynısını tavsiye ederim. Onun dışında kendi ticaretimi nasıl geliştirebileceğimle alakalı ciddi çalışmalar yapıyorum. Şu anda malumunuz birçok insan ne yazık ki işsiz kalacak. Birçok girişimci ne yazık ki gelir akışı, birçok girişimci için gelir akışı durmuş olacak. Ve ben burada bir fırsat oluşturmaya çalışıyorum. Benim kendi ticaretimde çok şükür daha fazla bir bir denge bozukluğu olmadı. Tam tersi bu kriz dönemlerinde ürün satışlarımız daha da artıyor. Video izlenmeleri ya da sosyal medya etkileşimlerim çok daha fazla artıyor. Dolayısıyla daha önce yapmış olduğum yatırımın meyvelerini şimdi şimdi alıyorum ama bu dönem gerçekten müthiş bir geçiş dönemi olacak. Dolayısıyla bu geçiş dönemini daha iyi bir şekilde, daha dolu dolu, daha güçlü bir şekilde bu dönemden çıkmak adına bilgi eğitim yatırımı yapıyorum. Sizin de bu anlamda bu şekilde yatırım yapmanızı nacizane tavsiye ederim. Gününüzü, zamanınızı planlayın çünkü ben kendi adıma şunu fark ediyorum. Çoğu insan sosyal medyada ciddi anlamda canım sıkıldı diyerekten böyle bir patlama yaşıyor. Ben şu anda açıkçası zaman bulamıyorum. Yani o kadar bir hem ticari yoğunluk, hem eğitim yoğunluğu, hem kendi eğitimlerimi oluşturuyorum. Bu yoğunluğun içerisinde ben açıkçası pek fazla zaman bulamıyorum. Yani hani bir, bir ay bu şekilde devam ederse ben anca olayı toparlayabilirim diye düşünüyorum. Dolayısıyla siz de e, bu konuda mutlaka zamanı çok iyi değerlendirin. Bu zamandan, bu zamanı değerlendirerek kazançlı çıkacağınız bir e, çıkacağımız bir dönemdeyiz. E, mutlaka E, mutlaka bu yönelemde olun. Bence televizyondan e, uzak durun. Sosyal medyada sizi özellikle dibe çeken, negatif, olumsuz enerjiye neden olan e, hesaplar varsa onlardan çıkın. E, ben birçok e, WhatsApp grubundan çıktım. E, sosyal medyamı bu anlamda temizleme vaktim oldu. Sosyal medyada da e, birçok arkadaşı yavaş yavaş e, gereksiz diyebileceğim ya da beni hedefime ulaştırmayan, beni negatife çeken paylaşımlardan anında uzaklaşıyorum. E, zihnimi daha temiz tutmaya çalışıyorum. Çünkü ne düşünürseniz ona göre hareket edersiniz. Hareket ettiğinizde de ona göre sonuç alırsınız. Dolayısıyla ben zihnimi daha temiz, daha berrak, daha olumlu tutmaya çalışıyorum. Eylemlerim de ona göre olacağı için sonuçlarım da ona göre oluyor. Evet, diyerek e, bugünkü canlı yayınımızı bu şekilde tamamlayalım. Yarın da mutlaka canlı yayına çıkmayı planlıyorum. Önümüzdeki yirmi bir gün boyunca canlı yayınlarda olacağım. Belki e, konuşmak istediğiniz konular olabilirse bana bu konuda e, konuşmamı istediğiniz konular olursa bana bu konuda yazabilirsiniz. Hatta önümüzdeki günlerde canlı yayına konuklar da almayı planlıyorum. E, bu konuda da güzel bir yayınlar, güzel yayınlar olacağından eminim.